Selam millet, nasılsınız? Vallahi ben iyiyim. Yani iyi diyelim, iyi olsun. İyiliği bu biraz. Yoksa bayağı yorgunum. Hem fiziksel olarak yorgunum hem duygusal olarak yorgunum. Ama işte kendimi toparlamaya çalışıyorum falan. Fiziksel olarak yorgunum çünkü bugün evi temizledik. Biliyorsunuz babam uzun zamandır amcamla birlikte Almanya'daydı. En sonunda gelecek. Onun öncesinde de Türkiye'de hastanede onunla birlikte kalıyordu. Epey zamandır görmüyorum yani babamı. İşte eve gelecek diye evi toparladık ettik falan ki yani sırf şu kitaplığı temizlemek bile büyük zaman oluyor. Nasıl yorgun olduğumu siz düşünün. Duygusal olarak yorgunluğu da geçin. Yani sonuçta ben istesem de istemesem de hayatımda bir sürü değişiklik oluyor. Bu değişikliklere ayak uydurmak falan belli bir yerden sonra zor geliyor. Ben ne yaptım? Kendi hayatımdan kaçmak için kendimi kitaplara verdim. Yani ayın 14'ünde eve geldim. Bu arada okul dönemi muhteşem geçti. <laughs> Yani bütlere mütlere kalmadan, bir daha Edirne'ye gitmeden ayın 9'una kadar evdeyim. Bu süre zarfı içerisinde bir sürü video çekeceğim. Şimdiye kadar niye video çekmedim be abi, 14'ten beri buradasın. Hani nerede o videolar diyorsanız da kusuruma bakmayacaksınız. Kendimi toparlama dönemi içerisindeydim. Güzel oldu. Yani arkadaşlarla konuştum, ettim bilmem ne falan. Biraz psikolojik yardım aldım. Daha iyi bir şekilde gideceğimi düşünüyorum bu saatten sonra. Düşünmek değil, gideceğim yani. Öyle. Bugün size Marslı'yı yorumlayacağım ama onun öncesinde birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü hani ayın 7'sinde en son ben sizinle video paylaştım. Onun öncesinde çektiğim ama ortadan kaybolan videolar var. 10 Küçük Nefes, Kocan Kadar Konuş, Ozan Biddle hikayeleri ve Kan ve Yıldız Işığı günleri videoların olduğu. İkisini zaten birer birer çekmiştim. O videolar ortalıklarda yok. Onlarla ilgili tekrar bir video çekmek istiyor muyum? Ya her ne kadar çok istesem de aynı tazeliği ve aynı duygu yoğunluğunu veremeyeceğim için hani şey yapmayacağım. Onlardan kısa kısa biraz bahsedeceğim. Onun dışında bugün zaten 3 tane video çekeceğim. Bunlardan bir tanesi Marslı, diğeri Cinder. Çünkü yarın Buddy Reads etkinliğimizde benim günüm. Ve Scarlet. Scarlet haftaya girecek. Yani ondan sonraki günlerde de yavaş yavaş okuduğum diğer kitapların yorumlarını gireceğim. Bunun dışında bir sürü tag var. Tag. O tagleri yapacağım. Onun dışında işte 2014'te okuduğum ve çok beğendiğim kitapları falan mümkün olduğunca sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçti? Gerçi sizin daha tatil olmadı değil mi? Yani birçoğunuzun. Yarın gireceksiniz tatile. Şanslısınız. Biz daha öncesinden girdik ama olsun. Yani iyi bir tatil geçirdim mi? İşin aslı eve gelene kadar, yani eve gelip kendimi toparlayana kadar çok da güzel bir tatil geçirdiğimi söyleyemem. Yani Edirne'de yapılacak çok bir şey yok. Artı soğuk. Yani -5'in üzerine hiç çıkmadı. Dışarıda güneş var ama hava soğuk ve kar yağmıyor. Kar yağmadığı için daha da soğuk. En azından evimde çok daha iyi hissediyorum. Kitaplarım var. Kendim veriyorum kitaplara. Günde bir kitap bitirir oldum. Yani kendi derdimden, sıkıntımdan, kendimden kaçıp onların dertlerine bilmem nesine yoğunlaşınca eski hızımı da tekrar geri kazandım. Öyle. Şimdi şeyleri geçmeden önce, Marslı'ya geçmeden önce Biraz diğer okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. 10 Küçük Nefes'in yorumunu biliyorum. Hepiniz çok istediniz benden. 10 Küçük Nefes'le ilgili düşündükçe kitaptan aslında o kadar hoşlanmadığıma karar verdim. Yani videoyu çektiğim zaman da dediğim şeyler birebir aynıydı. Ama şimdi şimdi düşündükçe birazcık daha sevemedim. O kitap gerçekten çok amatörceydi. Yani hani ana karakterin Kick-Ass olmak isteyip ama olamaması, önceki hali ve sonraki hali, tamam büyük travmalar yaşadığının farkındayım bilmem ne ama kopuktu. Bir de çok uzun bir zaman dilimini minnacık bir kitaba sığdırmaya çalıştığı zaman ister istemez orada belli başlı sıkıntılar oluyor. Tekrar video çekmeyeceğim, kusuruma bakmayın. Kocan Kadar Konuş'u tekrar okumuştum ben biliyorsunuz. Hani artık oyuncular belli oldu, set ekibi biliyoruz, kim nedir bilmem ne falan. Tekrar okumamın sebebi karakterleri yerine koyup ona göre yapmaktı işte. Yani orada Ezgi Mola'yı gayet güzel düşünebiliyorum. Anneanne olarak Nevra Serezli kendini koyuyor. Murat Yıldız aynı şekilde. Murat Yıldırım pardon. Evet, Murat Yıldırım aynı şekilde. Yoksa hani Kocan Kadar Konuş benim için çok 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 ekstrem muhteşem kitaplardan bir tanesi değil. Beğenmiş miydim? Beğendim kesinlikle. İlk okuduğum zaman daha mı çok beğenmiştim? Evet. İkinci okuduğum zaman sadece karakterleri yerine koyarak okudum ve hani Efsun'un o olmayan, yani kendi olmayan tavrının, yani kişi kendi gibi davranmadığı zaman biraz bana soğuk geliyor. Sonrasında okuduğum zaman da işte hani orta karar bir kitap olarak görüyorum onu. Kan ve Yıldız Işığı Günleri bizim hani böyle deli gibi beklediğimiz kitaplardan bir tanesiydi ki bence 2014'ü en iyi şekilde bitirdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Çünkü 2013'ün en iyi kitaplarından bir tanesi Duman ve Kemiğin Kızı. Ben bunu her yerde söylüyorum. Duman ve Kemiğin Kızı'nı böyle okutmadığım insan yok. Kurtlara Söyle Eve Döndüm ya da Meleğin Düşüşü gibi. Ama Meleğin Düşüşü zaten kendini çoktan toparlamış olan kitaplardan bir tanesiydi. Beklediğime değdi mi? Kesinlikle. Ama şu var, kitabın belli bir kısmına kadar bu bunun ikinci kitabı olamaz dedim. Çünkü Duman ve Kemiğin Kızı girdi, parçaladı çıktı, tamam mı? Öyle girdi. Bunda hani girdi, sonra bir girsem mi girmesem mi falan hani böyle muallakta kalmış yerleri vardı. O karuyla bu karu çok birbirine benzemiyordu. Aynı şeyleri bekleyemezsin zaten. İkinci kitabın sonunda yaşananlar sonrasın, pardon, ilk kitabın sonunda yaşananlardan sonra ikinci kitaptan o kadar hırslı. Gerçi ben o hırsla bir şeyler bekliyordum. Daha çekinik, daha böyle kendine güvensiz bir karuyla karşılaştığım için bu beni birazcık şey yaptı. Hani bozdu. Fakat kitap bana göre iyi mi? Muhteşem. Ona bir sözüm yok. Ozan Beedle hikayelerini aslında Harry Potter serisinin içerisinde bir kısmını, daha doğrusu bir tanesini sanırım görmüştük. Diğerlerini de hani okumak, tekrar Hogwarts'ın büyülü atmosferine kavuşmak falan hoştu. Hoşuma gitti. O Dumbledore'un özellikle hazırladığı en son notları ya da açılımlarını bilmem nesine bakarak adamı tekrar yanında hissetmek güzeldi. <coughs> Bir de ne demiştim ben? 1, 2, 3, 4. Yani 4. Bu kadar. Çok bir şey demeyeceğim onlar için. Geldiğimden beri neleri okudum onları göstereyim ben size. Çünkü şey yapmıştım, yani bana okuyacağım kitaplar diye bir şey oluşturmuştum.
<coughs> Marslı buraya gelmeden önce okuyup bitirdiğim ama dediğim gibi işte bulunduğum durumdan dolayı yorumunu girmediğim kitaptı. Bugün bunun yorumu gelecek. Bu arada internetim yok. Yani bu videoyu çekiyorum ama ne zaman gelir internet, o zaman yükleyeceğim. Belki bu gece girerim. Cinder yarın girmek zorunda artık, uğraşacağım bir şekilde onun gelmesi için. Marslı'dan sonra eve geldiğimde Cinder'ı okuyordum ki cidden yani beklediğimize değen kitaplardan bir tanesi. Ufak tefek belli başlı kusurları vardı. 5 verdim ben yine de çünkü hani kendi dalında, kendi kulvarına bakarsan gerçekten iyi kitaplardan bir tanesi. Scarlett kesinlikle hani Cinder'ı alıp katlaya katlaya ilerlemiş kitaplardan bir tanesi. Hiçbir eksiği yok. Muhteşemdi. <coughs> Senden önce bana çok öncesinde ne olur oku denildiği halde ben hani ya şimdi değil <laughs> diyordum hani. Ama eve geldim, hem böyle birazcık da şeye ihtiyacım vardı. Böyle hüzünleneyim bilmem ne olayım falan dedim. Son okuduğum kitaplara bakarsan zaten genel olarak öyle. Okudum. Gerçekten iyiydi. Aynı konuyla daha önce farklı bir yerde karşılaştım mı? Karşılaştım. Fakat sonunun ne olacağını biliyor muydum? Az çok biliyordum ama bu onu sevmeme hiçbir engel değil. Ondan sonra kitap böyle bir anda istiyordum ben bu kitabı ama kitaplığımda yoktu. Hani almayı da çok hemen öyle istemiyordum. Murat ben sana alırım yollarım falan demişti benim arkadaşım. Ondan da gelmeyince böyle bir anda alışverişteyken gördüm orada, dedim bunu istiyorum. Çünkü ben Ferzan Özpetek'i gerçekten çok seviyorum. Hem yönetmenliğini hem senaryolarını gerçekten çok çok beğeniyorum. Filmlerini deli gibi izlemişimdir. Tekrar tekrar izlemişimdir. Birçok insana da izletirim. Yani onu o kadar severken İstanbul Kırmızısı'nı okumamış olmak ayıptı bana göre. Aldım, okudum. Güzel miydi? Güzeldi. Arkada bir hani olay işliyor evet, fakat bunun yanı sıra yani bir kadın bir adam bölümü var. Kadın bölümü kurgusal, öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Adam bölümü Ferzan'ın kendi çocukluğundan, kendi anılarından bahsettiği şeyler ki orada bahsettiği şeyleri filmde kullandığını, hani hangi filmlerde nasıl geliştiğini gördüğüm zaman da hani bir gülümsemeye sebep oldu. Bunu da beğendim. Onun arkasından kitap oburlarının turunu yaptığımdan beri benim çok merak ettiğim ve geçen sene değil 2013 senesi TÜYAP'ından aldığım, yani 2014 değil 2013 TÜYAP'ından aldığım Yağmurdan Kaçmayanların şarkısı. Hoştu. Yani hani şey için demiyorum, gerçekten güzeldi. Bana göre tek eksik yanı çok kısa olması. Özellikle o sonunda yani hani o kadar hazırlanıp edilip bilmem ne olup falan bir savaş sahnesi var. Orasının o kadar kısa olması sadece hayal kırıklığına uğrattı. Onun dışında güzel. Melda Davut'un kesinlikle kalemini beğendim.
Bir sonraki kitap artık bütün bu şeylerden çıkıp, çünkü Ferzan'ın kitabı da bakarsanız duygusal bir kitaptı. Senden önce ben zaten beni yıkmıştı. Yağmurdan Kaçmayanların şarkısı hani duygusal bir kitap olmamasına rağmen duygusal yanları vardı. Dedim ki Pukka okuyayım yani, hani biraz böyle keyfim yerine gelsin. Benim vardır çiklit kitaplarım. Burada daha sonra okunacaklara eklenecek süper bir kadının über salak hikayesi var ki ben onu daha öncesinde okumuştum ve çok beğendiğimi söylemiştim. Arkasından Neredesin Aşkım var. Onların ikisini de tekrar okuyacağım. Hatta kitaplığı böyle ıncık cıncık edip bulup bir yerden Sex and the City'yi falan da okuyacağım. Yani hani çünkü bir doz yakalamak zorundayım. Sürekli dram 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 gidersem ya da sürekli böyle böyle gidersem diğer türler bir yerden sonra boğucu gelmeye başlıyor. Neyse, Pukka'yı okudum. Üçüncü kitaptan sonra işin aslı hani öyle çok beğenebileceğimi düşünmüyordum. Çünkü ilk iki çok güzeldi. Fakat üçüncü kitap yani hani gülmedim de şey yapmadım da biraz zorlama gibi geliyordu. Fakat bu gerçekten ya ihtiyacım vardı gülmeye ya da hani o ilk kitaptaki şeyi buldum ve gerçekten hoşuma gitti. 4 yani 4. Bununla ilgili bir sürpriz var. O sürprizi söylemek istemiyorum. Yorumu gelecek, yorumu bireysel mi gireceğim yoksa o sürprizle beraber mi gireceğim? O zaman göreceksiniz. Tekrar Divergent dünyasında olmayı özlemişim. Her ne kadar yanlışın iğrenç sonundan sonra olsa bile. Ölmek için 13 sebep dün bitirdim ve ben bunun etkisinden hala kurtulamıyorum. Bunun üzerine kalktım. Postacı kapıyı çalmayacağı okuyorum şu an. Fakat şu okuduğum en korkunç şeydi. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Kanım dondu. Hani belki bizim liselerde o olmayan kast sistemi var ya, en azından benim zamanımda yoktu. Ben 24 yaşındayım. Sizin zamanınızda şimdi ya da işte kolejlerinizde kast sistemi var, işte ezik öğrenci bilmem ne falan diye kategorize ediyor musunuz bilmiyorum ama bizim zamanımızda yoktu. Herkes birbirini tutardı. Yani belli güzeller, belli popülerler, belli bilmem neler, inekler, cartlar, curtlar vardı ama o ineğin önüne biri çıkıp hök dediği zaman arkadaki popüler gelip sen ne yapıyorsun babam burada derdi yani. Hani bizde böyleydi olay. Ama sizdeki durumu bilmiyorum. Bu birazcık daha o yurt dışındaki lisede kast sistemi ya da dedikoduların ya da ön yargıların neler olduğunu anlatan ve hani kişilerin hayatını etki ettiğimizde neleri nasıl değiştireceğimizi gayet güzel gösteren kitaplardan bir tanesi. Hala etkisindeyim. Sabah temizlik yaparken bir yerde Anathema, bir yer derken müzik kutumda Anathema çalıyordu. Natural Disaster. Bayağı bildiğin oturdum. Evet, bu bildiğim bu kitap için hani sanki yazılmış gibi. De, o çok daha eski bir şey. O ayrı mesele de hani bildiğim birebir uyuyor. Döndürdüm tekrar. Döndürdüm, döndürdüm. Burada Hannah'nın başından geçenleri okudum. Clay'in yapmak istediklerini ama yapamadıklarını okudum. Ettim. Bunun yorumu gelecek. Buna muhteşem bir yorum gelecek. Çünkü gerçekten çok güzeldi. Mahremdi, özeldi. Kendimi okurken çok suçlu hissettim. Yani birinin günlüğünü okurken bile kötü hissedersiniz. Günlük okumuşluklarım vardır kitap olarak. Yoksa kimsenin girip özeline karışmam. Ama bu yani günlük de değil. Bildiğin intihar notunu okuyorsunuz. Hani Çok daha özel. Kendimi çok kötü hissettiğim kitaplardan bir tanesi. <coughs> Şu an elimde postacı kapıyı çalmayacak var. Yani bu kitap çıktığı zaman daha ben yani şeyde duyurulu Goodreads'te gördüğüm zaman da okumak istiyordum. Kimin aldığını, neyin aldığını hiçbir şekilde bilmiyordum. Sonra bir anda Martı hiçbir şekilde göstermeden çat diye biz çıkarttık dedi. Gerçekten güzel gidiyor. Yani hani dün okumadım çok. Dün 80 sayfa okumuşum. Bugün de 140'a falan geldim. Çok bir şey değil ama bu akşam biter bu kitap. Öyle bununla ilgili de <laughs> yorum gelecek ama inanın ne zaman geleceğini bilmiyorum. Çünkü bu aralarda size tag'dir başka bir şeydir falan bir sürü video göstermeye çalışacağım. Onun sonrasında okuyacağım kitaplarda Deha ki burada TÜYAP'ta bana hediye eden Seray'a çok teşekkür ederim. <laughs> Geçen sefer göstermemiştim ama bu sefer göstereyim. Deha'yı okuyacağım çünkü hani neler olduğunu çok merak ediyorum. Onun ardından ya da işte araya karışacak bir şekilde ama okunacakları söylüyorum. Locke Lamora'nın Yalanları güzel yani hani <coughs> birçok yorum okudum, birçok kişiden dinledim. Bunu deli gibi merak ediyorum ki hani şeyde fark etmişsinizdir belki TÜYAP dedikodularını da göstermiştim benim masamın üzerinde de. Bunun mini bir posteri var ki Patrick Rothfuss buna okuduğum en iyi 5 kitaptan bir tanesi demişse bu kitap muhteşemdir. Tekrar okuyacağım kitaplardan bir tanesi sevgili John. Defteri şeyde unuttum. Edirne'de unuttum not defterini. O yüzden hani onu okuyamayacağım ama bunu okuyacağım. Onu da tekrar okuyacaktım. Ama bu da olur yani. Her türlü gider Nicholas Sparks. Ben seviyorum. İsterseniz bana zevksiz deyin. <coughs> Onun ardından klasiklerden bir tanesi olan Uğultulu Tepeler. Onu da okuyacağım. Çünkü ihtiyacım var biraz. Tekrar okuyacağım yani. Epey de oldu okumayalı ama olsun. Yine aynı şeyle merak ediyorum. Onun dışında burada görüyorsunuz, evet farkındayım. <laughs> Birinci kitabı nerede falan diyeceksiniz. Green Elton'u böyle yavaş yavaş gelirken şurada çok az bir zaman kaldı. İlk kitabı okudum ve yorumunu yapmadım. Biliyorsunuz ilk kitabı değil ama şu 2'yi ve 3'ü tekrar okuyacağım. O dönem içerisinde belki hiç belli olmaz bir seri olarak, hani seri yorumlaması olarak girerim. Öyle yani yapacaklarım bunlar. Eğer böyle yine her kitaba bir şey ayırırsam, bir gün ayırsam, Locke Lamora'nın yalanlarını da o şekilde olacağını zannetmiyorum. Çünkü puntoları küçük ve hani hem boyut olarak hem şey olarak büyük. Ama diğer kitaplar yine böyle bir günde çerez gibi gidecek kitaplardan. Onun dışında bir sürü kitap var. Bakayım neler okuyacağım, tam olarak karar vermedim. Artık kafama estiği gibi oluyorum. Belli bir sıralama oluşturuyorum. Arkasında okuyorum. Gerçekten çok rahatmış. <coughs> Yani okuyacaklarımı bir yere çıkartıyorum. Oradan gidip gidip alıyorum. Öyle. Şimdi gelelim Marslı'ya.
Şimdi bir kere kapağı muhteşem, tamam mı? Yani Mars'ın turuncu abi. <laughs> Hani Mars'la alakalı. Turuncu kızıl gezegen falan diyorlar. Aynen ama şunun çekiciliği ve güzelliği ve dokunduğunuz zaman tabii eğer yanınızda yoksa ya da hiç dokunmadıysanız buna nasıl bir his olduğunu bilmezsiniz. Kadife gibi bir şey. Harika kitaplardan bir tanesi. Goodreads ödüllerinde ben sanırım buna vermiştim. Oyumu ki geçen sene 2014'ün en iyi bilim kurgu romanında oldu. İthaki de iyi ki yani bunu bizlere kazandırdı. Kitap oburları bunun turunu yaptığından beri gerçekten çok merak ediyordum kitabı. Yani hani alacaktım zaten. Alırdım ben bunu her türlü çünkü o kadar kişi tarafından övülmüş yurt dışında ve bizde de çıkıyor. Muhakkak üstüne atlar kapardım. Bunun öncesinde işte Kral Katili Günceleri olsun bilmem ne olsun. Yine aynı şekilde daha öncesinden takip ettiğim ve aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Ama bunun bu kadar iyi olabileceğini inanın bana düşünmüyordum. Çünkü hani Gravity'yi izleyip benim gibi beğenmeyenlerdesiniz ki ben gerçekten hiç beğenmedim. Yani Gravity'yi beğenenlere selam ve saygı duyuyorum sizlere ama Gravity iğrençti abi. Sadece görsel şölen ve hani 3 boyut bilmem nesini falan kullanabilmiş için kullanılmış gibi geliyor. Mars'ı da sonuçta tek başına Mars'ta kalan bir adam ne yapabilir ki diyorum. Merak ediyorum bir yandan evet falan ama bu kadar hani güzel olabilir diyorum fakat bu kadar güzel olabileceğini düşünmüyordum. Bakıyorum Gravity'ye kıyaslayacağım yani. Tek başına bir kadın bilmem ne kazadır, carttır, uzay boşluğunun içerisinde falan feşmeken cart curt. Bunu almıştım işin aslı. Fakat daha sonra Interstellar'ı izledim Yıldızlar Arasında. Onda da yani bu tarz bir şey vardı. Bu tarz, onda daha farklı bir olay vardı. Ama yine uzay şeyinde geçiyor. Ben Interstellar'da ağladım. Deli gibi ağladım. Sulu gözlü değil. O da çok umurumda değil. <coughs> Ve daha sonra bunun gelmesi. Tamam dedim. Aldım elime. Böyle o ara şey geçtiği için ben de biraz böyle mehter şeyi gibi düşün. İki ileri bir geri, iki ileri bir geri gideceğim yere tam zamanda hani yani ulaşmam gereken yere ulaşamadığım için bir hafta elimde süründü. Yoksa şu var ya hani şunu elinde bir hafta süründüreni alır döverim ben bununla. Yani bu kitap taş çatlasın 2 gün içerisinde bitecek muhteşem bir şey. Ana karakterimiz bizim Mark ki bunu <laughs> hani okuyan herkesin favori karakter listesine ilk 5'e çat diye oturmuştur. Çünkü yani cidden muhteşem bir adam. Ya hani bütün bir kitap boyunca onu okuyorsun ama bir kere bile sıkılmıyorsun. Ki kitap ciddi anlamda teknik detaylarla dolu ama o teknik detayları benim gibi sözel ağırlıklı TM öğrencisi bile hiç sıkılmadan okudu yani. Hani düşün, bilim kurguyu severim o ayrı mesela ama teknik detayları bilmem ne hiçbir şekilde sıkılmıyorsun. Mark'ın olayı şu.
RS-3 denen bir olay, yani Mars üzerine insan yollanıyor ve orada işte araştırmalar yapılacak, edilecek bilmem ne falan peşmeken. NASA'nın teknik bir hatası dolayıyla bir anda işte bir fırtına çıkıyor ve bu fırtınada görev iptal ediliyor. Bütün mürettebat alınıp gidilecek. Tekrar işte uzay üssüne, oradan da dünyaya dönüş yapacaklar falan. Yani dünyadan oraya gitmek o kadar kısa bir süre değil yani, böyle şak diye gitmiyorsun sonuçta. Gezegenler arası yolculuk yapıyorsun. Neyse. Mark Botanist grubun hani şeyi en alt rütbelisi. Fakat hani onun orada bulunmasının sebebi Mark'ın hemen hemen her yere uyum sağlayabilme özelliği ki bunu okurken gerçekten göreceksiniz. Bir kaza oluyor, orada fırtınadan anten kopuyor, ediyor, bu iletişim anteni kopuyor. Mark'ı yaralıyor ve kendi grubundan uzaklara atıyor. Çaresiz kalan grup bir şekilde her ne kadar araştırma etme bilmem ne falan yapsalar da mecburen havalanıp gitmek zorunda kalıyorlar. Çünkü eğer oradan çıkmazlarsa o fırtına onların hepsini parçalayacak ve onlar da orada ölüme mahkum edecekler. Mecburen, çünkü belli bir sınır, belli bir süre için gönderilmişler oraya ve o süreye yetecek kadar erzak var, o süreye yetecek kadar su var, o süreye yetecek kadar hava var, bilmem ne var falan feşmeken. Yani her şey sınırlı. Mecburen bunlar gidiyorlar. Tabii bu sırada Mars'ın üzerine araştırma şeyi bilmem nesi falan konulmuş, her şey yerleştirilmiş. Çünkü güneş sistemleri, işte enerjiler bilmem neler, çünkü kurulup orada belli bir süre bulunmak zorundalar. Bulunamadıkları için onlar da orada duruyor. Bunlar acilen gidiyorlar. Mark garibim ama inanılmaz şanslı bir adam. Mars'ta kalmak ne kadar şans derseniz cidden bakarsan büyük bir şans bana göre. Hani cidden şans. Yani Mars'ın üzerinde bir şey olup ölebilir. O saplanan şeyin, antenin bulunduğu yerden çıkması, kanın orada kuruyup da bilmem ne olur. Neyse, Mark hayatta kalıyor. Hayatta kalıyor, kendine geliyor. O şeyin olduğu, tesisin <laughs> olduğu yere giriyor, içeri oturuyor tek başına. Ve iletişimi yok. Yani dünya ile hiçbir şekilde iletişimi yok. Çünkü anten gitmiş vaziyette. Mars'ın üzerine daha öncesinde bu 3, dediğim gibi 2 ve 1, onun öncesinde insansız şeyler falan yollanmış ama hiç kimse yok. Sadece o var. Ve Mark orada hayatta kalmaya çalışıyor. Ya <laughs> nasıl diyeyim ben size? Hani böyle bununla ilgili çok bir şey söylenemez. Yani kitapla ilgili aslında çok bir şey söylenip de olayın bütün heyecanını bilmem nesini yitiremezsin. Çünkü her gün, daha doğrusu sol, çünkü orada gün 30 dakika daha uzun olduğu için sol diye geçiyor. Neyse, Mark her gün şey almaya başlıyor. Günlük gibi şeyin üzerine yazıyor. Günlük gibi yazmaya başlıyor. Bugün şunu yaptım, şu gün şunu yaptım bilmem. Fakat o geçirdiği günler ve hani günlük olarak yazılmasına rağmen Bir kere bile sıkıldığımı hatırlamıyorum şu kitabı okurken. Ki Marslı ile ilgili zaten sıkıldım diyen insanlar, ki ben bir kere Ask.fm'de bana gelen sorulardan bir tanesiydi. Bir tek ben mi sıkıldım diye. Bu arada evet, Ask.fm açtım. Linkini blogda ve YouTube'da şeyin altında koyacağım. Oradan bana soru sorabilirsiniz. <coughs> Yani bir kere geldi. Ona da bir şey diyemedim. Biraz görmezden <laughs> geldim. Çünkü hani bu kitaptan sıkılmak gerçekten mümkün değil. İşte günlük gibi bir yazım düşün, tamam mı? Mark inanılmaz eğlenceli, inanılmaz geyik, inanılmaz böyle her ortama ayak uyduran ve hiçbir şekilde yaşamaktan ya da kurtulmaktan ümidini kesmemiş bir insan olduğu için ne kadar çılgın olduğunu gerçekten okurken göreceksiniz. Bir su elde etmesi var adamın. Hani tabii bunlar astronot yani sonuçta Mars'ta şey yapmak için NASA tarafından eğitiliyor, ediliyor bilmem ne falan ama yani hani kendimi düşünüyorum Mars'ta. Su üretmem lazım değil mi? Üretemem. Hani belli başlı teknik detaylar var. Örneğin işte sidik şeye dönüştürülüyor. Arıtmadan geçip suya dönüştürülüyor falan ama hani o su ve içtiğin ve oradan tekrar dönüşüme yolladığın tam birbirini tutmayan dengeler ve suya ihtiyacı var. Ha, niye ihtiyacı var? Çünkü erzağı <laughs> yok ve hani Mars üzerinde <laughs> yani daha doğrusu o hub, çadır diyeyim ben size. O şeyin büyük tesisin içerisinde daha doğrusu şey yapmak zorunda. Hani botanistliğini kullanıp ürün çıkartmak <laughs> zorunda. Elinde 4 tane patatesi var. O 4 tane patatesler orada bulunduğu süre boyunca hani şey yapması gerekiyor. Kendini kurtarması gerekiyor. Besin alması gerekiyor. Çünkü diğerleri için ayrılmış belli bir şey var. Tek kişi kaldığı için oksijeni bilmem nesini falanı feşmekanı mümkün olduğunca uzatabiliyor. Fakat erzak bir şekilde bitecek. Erzağı biterse sıçtın yani hani orada. Ne yapacaksın? Fakat Mars'ın yüzeyini bilmem nesini falan biliyorsun yani. Hani biliyoruz hepimiz herhangi bir şey üretilmeye elverişli değil. O kendi dışkısını bile <laughs> israf etmeyip hiçbir şekilde işte yanında getirilen dünya toprağı bilmem onları falan harmanlayıp nasıl orada bir ürün yetiştirebildiğini, hani kafanın nasıl zehir çalıştığını falan görüyorsun. Ki daha sonrasında işte Mark'ın kendi planları var, bilmem ne var. Dünya Mark'ın öldüğünü düşünüyor. Bayağı bildiğin cenaze yapıyorlar bilmem ne o orada. Fakat daha sonrasında bu spoiler değil yani, bunun böyle olacağını ister istemez biliyorsunuz. Dünya Mark'ın orada olduğunun farkına varıyor. Fakat dünya farkına <laughs> varıyor, Mark henüz farkında değil. Bir sürü planlar var, bilmem neler var, cartlar var, curtlar var. Böyle dediğim zaman çok teknik detay ve işte hani diplomasi cartı düşünüyor olabilirsiniz ama aşağıdaki insanlar da astronot kafasında ve NASA'da çalışan insanların gerçekten çok geyik insanlar olduğunu düşünüyorum. Mark bu sırada tabii orada bir sürü olay oluyor falan.
Ya hani nasıl desem dersem spoiler olacak, o yüzden demek de istemiyorum. Fakat hani ciddi anlamda eğlenceli. Yani şöyle geldiği zaman size ölü bir kitap diye düşünmeyin. Boş, uzay boşluğunun içerisinde o sessizlik, yoğunluk bilmem ne falan değil. Hani öyle bir şey değil abi. Bildiğin gümbür gümbür. Yani şunu okuduktan sonra şey, siktir ben pardon, hani astronot olmalıyım ya. Hani bu kadar basit. Eğer kafalar buysa, çünkü mesela aşağıdaki şey diyor işte şu anda diyor işte inceliyor. Şu anda diyor orada ıssız karanlığın içerisinde ve işte kim bilir ne düşünüyor falan. O sırada Mark'ın yukarıda düşündüğü şeyi falan da veriyor size işte. Hani Aquaman nasıl balinaları yenmiş olabilir, kontrol ediyor olabilir ki balinalar balık değil memeli falan diye. Yani içerisinde önceden okuduğumuz şeylerden ya da aşina olduğumuz olaylardan o kadar büyük bir şey var ki bazen cidden şaşırıyorsun. Yani hani Mars'tasın be adam, oturmuşsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, kurtulup kurtulmayacağını daha bilmiyorsun. Fakat o anki en büyük sıkıntı şu, bir diğer ekipten birinin bulduğu 70'ler dizisindeki bu karakteri niye değiştirdiler? Şimdi o gittikten sonra bir daha her şey aynı olabilecek mi? Hani öyle bir şey ki adamın kafasına hani hem hayran oluyorsun hem şaşırıyorsun. Gerçekten çok seviyorsun. Benim çok beğendiğim kitaplardan bir tanesiydi Marslı. Yorumunu bu kadar uzun zaman sonra girdiğim için de özür dilerim herkesten, fakat hani ancak kendime gelmiş vaziyetteyim. O yüzden öyle oldu. Okuyun. Yani muhakkak edinin, okuyun. Çok bir şey değil zaten. 25 lira. Günümüzde 20 liranın altında kitap bulduğumuzda hani öpüp başımızın üstüne koyuyoruz. Ayrı mesele ama yani 25 lira şu kitaba kesinlikle verilebilir bir rakam ve kadın erkek hiç fark etmez ya da genç yetişkin şunu okuduğu zaman sıkılacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü Marslı, Mark daha doğrusu bir hani şey gibi düşün. Böyle taş çağında mağaradan çıkan adama konuşmayı öğretir gibi o teknik detayları sana anlayabileceğin düzeyde anlattığı ve sen bunu gayet güzel kavrayabildiğin için hiçbir şekilde sıkılmayacağın kitaplardan bir tanesi. Öyle. Bugün iki video daha çekeceğim. Cinder ve Scarlet dediğim gibi diğerlerini bilmiyorum. Çekeceğimi zannetmiyorum çünkü postacı kapıyı çalmayacaklar. Onu okuyacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. 27 dakikalık bir şey oldu. Tek kitap için bu kadar olması biraz fazla gelebilir size. Fakat en başta anlatmak istediğim şeyler vardı. Bu konuyla ilgili de bu arada gerçekten bana şeyler geliyor. Yani sen bir kitap bloğusun. Niye böyle böyle yapıyorsun? İnanın artık o kadar ilgilendirmiyor ki beni. Çünkü hani ben buyum abi. Herkesin kendine ait bir şeyi varsa ben kendi sıkıntımı bilmem nemi de konuşan bir insanım. Bana kişisel bir kitap bloğu diyebilirsiniz. Fark etmez. Gelecek olan eleştirilere de açığım. Yani sonuçta ama burası benim yerim ve burada istediğim gibi olmak istiyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki yorumdaki Mars'dan büyük ihtimal hemen sonra Cinder gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.